Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Twitter takipçilerim beni bu isimle tanıyor. Makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Genel piyasa değerlendirmelerimizi yapacağız. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Yayınlarımı sıkı takip edenler ve destek olmak isteyenler için katıl butonunu aktif hale getirdim. Abone olmanın dışında katıl butonu ile yayınlarımı destekleyenlere özel gönderiler, erken erişim, zaman zaman sadece üyelere özel erişimi olan videolar ekleyeceğim. Çok faydalı olacağına eminim. Kapalı toplulukta konuşmak da zaman zaman rahat olacaktır diye düşünüyorum. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Bir de mail ile destek imkanı da bulacak katıl butonu üyeleri. Destek olmak isteyenlere kulak verdim ve üstüne de destek verenlere ayrıcalıklar tanımladım. Yayınlarımız aynı hızda devam edecek elbette ama destek verenlerin de elbette bir ayrıcalığı olacak. Yayınlarımdan faydalanıyorsanız katıl butonu ile bana destek olabilirsiniz. Hemen hızlıca gündeme giriş yapalım. Önce dolara bakalım, sonra altına geçelim. Altında konuşacak önemli şeylerim var bugün. Bu arada iç piyasada altın ve gümüşte devlet hakkı artırıldı. Sık sorulan bir soruydu bu. Hocam ne olacak, nasıl olacak diye. Konunun bizimle sizinle bir ilgisi yok. Tamamen üreticiye getirilen bir vergi bu. Üreticilere %25 dolaylı bir vergi geldi. Altın alıp satanın kambiyo vergisi ile ilgisi yok bunun. Kambiyo vergisinin kaldırılması asla söz konusu bile olamaz. Altın fiyatını etkileyen bir haber akışı da olamaz. Vergi artışları gayet normal. Virüs dolayısıyla sallanan tüm ekonomilerde, yani tüm dünyada ülkeler kademe kademe her alanda vergi artırıyor. Yeni vergi alanları arıyor. Burada sıkıntı yok. Dolarda şu anda yeni bir sert hareket için yükleme yapılıyor. Hareketin yönü hakkında aşağı yönlü bir fikir beyan etmediğimi biliyorsunuz. Net şekilde benim yolum, yönüm belli. Uzun vadede en az kaybettirecek üründür bana göre dolar ama doğru zamanlarda da girilmesi lazım. Adam gitti 7 liraya pik yaptığında girdi. Sonra dolar 5.50'ye düştü. Oturup bir sene bekledi yeniden yükselsin diye. Önümüzdeki 3-4 aylık dönemde volatilitesi yüksek ve yukarı yönlü hareketlerin gelmesini bekliyorum. Dolarda makul seviye 7 lirada kaldı. Zaten vergi makası vesaire de var. O yüzden gevşeme olmadan almak rahatsız eder insanı. Fırsat çok arkadaşlar. Biz evvelce doları çok aşağılardan konuştuk ve değerlendirdik. Şimdi nasibimizi bekliyoruz. Yeni fırsat alanları için sıkı takipte olmanızı öneriyorum. Dolarda JP Morgan düşüş bekliyor. Benim düşüş beklentim yok. İlave edecek bir durum da yok. Ekinler ekildi ve artık hasat bekleniyor bu üründe. Altına bakalım. Altın haberlerine bakalım.
Hindistan'ın altın ithalatında artışlar gözlemliyorum. Dünyanın en büyük ikinci külçe tüketicisi Hindistan. Daha önce anlatmıştım, konuşmuştuk bunu. Geçen ay ithalat verileri 2 kat arttı. Geçen sene Ağustos ayında 14.8 ton ithal edilirken bu sene 35,5 tona yükseldi. Temmuz ayında da 25,5 tonun üzerinde, sadece Ağustos'a da özel değil. Yani iki katlık bir artış var geçen seneye göre. Ülkede düğünler ve festivaller içinde kilit sezona girmek üzereler. Kasım ayında zirveye ulaşıyor ve genellikle altın talebinin arttığı görülüyor. Çünkü değerli metalleri satın alıp hediye etmek uğurlu kabul ediliyor. Tanıdık geldi değil mi? Tıpkı bizdeki gibi. Düğünlerde çeyrek takmak bize has bir durum değil. Bunun dışında manipülasyon yaptığını sıkça anlattığım Rusya ne yaptı? Altın ve döviz rezervlerini son bir haftada 1 milyar dolar artırdı. Adamlar aşı diye ortalığı ayağa kaldırdı. Düştükçe de topladı altınları. Merkez Bankası verilerine göre Rusya'nın yükselen altın ihracatı da ilk kez doğalgaz ihracatını geçti. Doğalgazı geçti diyorum. Bakınız biz Rusya'yı doğalgaz ile tanırız genel olarak değil mi? İstatistiklere göre de Nisan ve Mayıs aylarında Rus madencilik şirketlerinin yurt dışına 3,5 milyar dolar değerinde 65 ton altın sattı. Aynı dönemde Rusya'nın doğalgaz ihracatı 2,4 milyar dolar oldu. Rusya geçen yıl 5,7 milyar dolar değerinde altın ihraç etti ve hacmin neredeyse tamamı İngiltere tarafından satın alındı. Gümrük verilerine göre İngiltere'ye altın ihracatı değer olarak 12 kattan fazla arttı ve 5,3 milyar dolara ulaştı. İngiltere'ye yapılan arz tüm Rus altın ihracatının da %93'ünü oluşturuyor. Bu arada İngiltere'de parayı vurdu tabi. Hepsi çılgınlar gibi altın çıkarıyor, altın satın alıyor. Gram altında makul seviyelerin bir tık uzağındayız. 445-455 seviyeleri makul demiştim en son. Geçen hafta 2-3 lira bekleyemem hocam diyenler için bile makul seviyelerdir. Artık çevresi, etrafı. Gram altında 375-380'lerden alanlar kısa bir süre sonra zararlarını toplayacaktır diye düşünüyorum. İçleri rahat olsun. 380'den alan adam için rahat olsun derken ben bu seviyeden alımı konuştum mu daha önce? Konuşmadım ama sonradan takip eden, sonradan gelen, yükselirken kaçırmak istemeyen vesaire arkadaşlarımıza da destek olmak için belirtiyorum bu fikrimi. Bizim mottomuz belli arkadaşlar. Alana, satana, tutana aynı anda fikir verme gayretindeyim. Makul seviyeleri değerlendirdik. Keyifle seyredeceğiz. Gram altında 500'lü seviyeleri de kısa süre sonra konuşmaya başlayacağız diye düşünüyorum. Aynen yola devam diyorum. Altında bu kadar haberden sonra artık zaten denilecek başka bir şey yok. Gümüşte de aynı şekilde. Gümüşe bakalım. Gümüşün altının takipçisi olduğunu biliyoruz. Daha agresif olduğunu her daim vurguluyorum. Eğer yatırımcıysanız benden her gün alım yönlü fikir beklemeyin. Fırsat geldiğinde ya da fırsat ihtimali geldiğinde evvelce gelişmeler gelişmeden konuşuyoruz zaten. Gümüşte altından daha sert yükseliş hareketi gelecektir diye düşünüyorum. Son konuştuğumuz değerlendirilebilir alanı Kullananlar pozlarında zaten karlı durumda. 6-6-10 lira seviyesini konuştuk. Gümüş de altını takip eder bu şekilde. Makul seviye bakınız işaretli. Yeni giriş yapmamış olan kişi makul bölgeyi yani burayı takip edecek. Gelirse avına çökecek. Gümüşte de dolar kaynaklı aynı altın gibi başlayan yeni yükseliş trendinde hedefi öncelikle 8 lira seviyesi olacaktır. TL tarafında tamamen doların patlamasına odaklandı bu ürünler. Artan Covid vakaları da doların artışına etken olacak. İngiltere pazar günü yaptığı açıklamada 23 Mayıs'tan beri görülen en yüksek seviyeye ulaşıldığı belirtildi. Günlük vaka 2988 olarak belirtildi. Sağlık Bakanı Covid-19 vakalarında keskin artışın endişe verici olduğunu söyledi. Amerika'da nispeten son dönemde azalan ama azalmaya rağmen günlük 45 binin üzerinde vaka bildiriliyor. Avrupa'da da bir geri dönüş görülüyor. İngiltere başta olmak üzere. Bunun ekonomik sirayeti de doların sterlin, euro gibi paralar karşısında yükseliş dönemi yaşamasını temsil eder. Aynı şekilde TL karşısında da. Federal Sağlık Bakanlığı'ndan gelen verilere göre Hindistan'da pazar günü küresel bir günlük rekor olan 90 binden daha fazla vaka bildirdi. Ülke toplam enfeksiyonlarda en çok etkilenen ikinci ülke olan Brezilya'yı geçmeye hazırlanıyor. Bugün yarın geçtiğinin haberi gelecektir. Dijital donanım cüzdanı çekilişlerine devam ediyoruz dostlar. Yeni tarihliyi video altındaki sabit yorumda bulacaksınız. Kanalıma abone olmalısınız. Videoları beğenip yorum yapmanız çekilişe katılmak için yeterlidir. Dijital yatırımlarını güvenle saklamak isteyenler için video altına link bırakıyorum. Hediye çeki kısmına Selcoin yazarsanız 100 TL'de indirim kazanacaksınız. Şimdi kripto para tarafına bakalım. Bitcoin'de ve altcoin'lerde beklediğim sert düşüşler geldi. Birçok kullanıcının yandık, bittik, öldük yazdığını görüyorum. Abi dilimde tüy bitti benim. Bu sektör oynak. Bu piyasa volatil. Bu piyasada risk yüksek. Bu piyasada çok güzel kazanırsın ama çok da güzel kaybedersin. O zaman ne yapacaksın? Mümkün mertebe en makul seviyeleri kovalayacaksın ve kademeli olarak ürün alacaksın. Herkes satarken sen alacaksın. Herkes alırken de sen satacaksın. Warren Buffett der ki herkes açgözlü olduğunda sen korkak ol. Herkes korkak olduğunda da açgözlü ol. Bu kadar basit. Herkes korkarken sen güvenip de girmezsen o zaman da kazanamazsın. Zaten bana göre bu piyasada inandığın kadar kazanırsın. Bitcoin'de destek 10.000'de ve bu bantta iken altcoin'lerden takip ettiğiniz altcoin'lerden kademeli olarak alınabilir demiştim. Tam olarak bu seviyedeyken söylüyorum bunu ama kademeli olarak. Nedir burada kademe? Ölçüsü nedir? Ölçü Bitcoin'dir. Bitcoin'deki gevşeme 10.000 altında kalırsa Burada bir 4 saatlik bir kapanış gelirse ya da saatlik 2 kapanış da yeterli. Böyle bir kapanış gelirse hedef 8500-8700 seviyeleri olur. Bu banttan da Bitcoin alırdım ben bu düşüş gerçekleşirse. Böyle bir düşüşte de Ethereum 250 dolar seviyelerine kadar da gevşeyebilir ve bu seviyelerden Ethereum toplama imkanı da doğurur mesela diye düşünüyorum. Eğer düşerse Bitcoin. Düşmezse oraya ayırdığım parayla gider altın alırım. Onu da alamazsam gümüş alırım. Kıstas belli. Benim istediğim seviyelere gelecek ve ben öyle alacağım. Çünkü istediğim yerden alamıyorsam almam. Bitcoin'de benim şu an beklentim yukarı yönlü bir hamle yapması, 11.300-11.400 lira varan bir yükseliş yaşaması. Burası da yeni trendi belirleyecek alan olur diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz neler olacağını. Düşüş sonrası beni dinleyerek kademeli olarak toplayanların en kötü ihtimalde burada zararı %10, %20 olur belki. Ama dinlemeyenlerin zararı en az %50 olur. En az kaybeden azınlıkta olmak da bir tesellidir bazen. O yüzden hiçbir üründe hiçbir şekilde acelemiz yok. Ama aldığımız zaman da yatıp üstüne bekleyeceğiz rahat rahat. Orta vadeli bu şekilde kazanılır. Elbette ki tüm ürünlerde. Şimdilik bu kadar dostlar. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi her daim rica ediyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.